otuz bir Aralık bin dokuz yüz elli dört yılında Sivas'ta dünyaya geldi. Zorunlu eğitimini Şarkışla'da bitirdikten sonra, üniversite eğitimi için bin dokuz yüz yetmiş ikide Ankara'ya gitti. Üniversite eğitimini Ankara Üniversitesi Veterinerlik Fakültesinden mezun olmuştur. Muhsin Yazıcıoğlu küçük yaşlarda cemiyetçilik çalışmalarına başlamıştır. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Sivas'ın Şarkışla ilçesinde cemiyetçilik çalışmaları sırasında Genç Ülkücü Hareketi'ne katılmıştır. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında da üniversite eğitimi için gittiği Ankara'da eğitimi sırasında Ülkü Ocakları Genel Merkezi'nde çalışmaya başlamıştır. Zamanla gösterdiği başarısı ile Ülkü Ocakları Genel Başkan Yardımcılığı ve ardından da Genel Başkanlık yapmıştır. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında açılan Ülkücü Gençlik Derneği'nin de kurucusu olan Muhsin Yazıcıoğlu, Genel Başkanlığını da yapmıştır. Aynı dönemde yaşanan Bahçeli Evler ve Kahramanmaraş katliamlarına adı karışarak suçlanan Muhsin Yazıcıoğlu, bu olaylardan ceza kesilmeden beş buçuk yılını hücrede, iki yılını da cezaevinde olmak üzere yedi buçuk yıl yatmıştır. Suçlamanın asılsız olduğunun ispatlanması sonucu aklanan Yazıcıoğlu, suçsuz yere yedi buçuk yıl yattığı cezaevinden çıkarılmıştır. Cezaevinde yattığı yedi buçuk yıl süresince de şiirle ilgilenerek ardında o dönemlerini anlatan birçok şiir bırakmıştır. O dönemde yazdığı en bilindik ve ses getiren şiiri de Üşüyorum şiiridir. Cezaevinden çıktıktan sonra da bir süre cezaevinde yatan ülkücüler ve onların ailelerine yardım desteği için kurulan bir dernekte genel başkanlık yapmıştır. Daha sonra bin dokuz yüz seksen yedi yılında Yazıcıoğlu, Milliyetçi Çalışma Partisi'ne katılarak burada genel sekreterlik görevini yürütmüştür. Yazıcıoğlu bin dokuz yüz doksan bir yılında beş partinin birden oluşturduğu ittifak doğrultusunda milletvekili adayı gösterilmiş ve yapılan genel seçimler sonucunda da Sivas milletvekili olmuştur. bin dokuz yüz doksan iki yılına kadar Milliyetçi Çalışma Partisi'nden milletvekilliğini sürdüren Muhsin Yazıcıoğlu, bin dokuz yüz doksan iki yılında parti ile fikirlerinde ortak nokta bulamadıkları gerekçesiyle beş arkadaşı ile partiden ayrılarak Büyük Birlik Partisi'ni kurarak genel başkanlığına getirilmiştir. bin dokuz yüz doksan beş yılında da Anavatan Partisi ve Büyük Birlik Partisi ittifakı ile tekrar milletvekili seçilerek parlamentoya girmiştir. bin dokuz yüz doksan altı yılında da Anavatan Partisi'nden ayrılarak tekrar Büyük Birlik Partisi'ne katılmıştır. bin dokuz yüz doksan sekiz iki bin Parti Kurultayı'nda da tekrar Büyük Birlik Partisi Genel Başkanlığı'na geçmiştir. iki bin yedi yılında yapılan genel seçimlerde de Büyük Birlik Partisi'nden Sivas Milletvekili olarak tekrar meclise girmiştir. yirmi beş Mart iki bin dokuz yılında Kahramanmaraş'ın Göksun ilçesinde seyahat halinde olduğu helikopteri düşerek kaza sonucunda hayatını kaybetmiştir.